Güzel bir sürece dahil oluyor. Turizmin canlanması, kültürel değerlerimizin bozulmadan, yok olmadan korunması için yoğun bir şekilde
Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Komutanlarımız, Rektörümüz ve şehrimizin protokolü güzide insanları, basın mensupları. Programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Öncelikle zaman ayırıp teşrif ettiğiniz için ani bir haberle beraber buraya gelmenizden dolayı basın mensuplarını da hasreten kutluyorum. Onlara da sağlık, sıhhat diliyorum. İnsanoğlu belirli dönemlerde yaşadığı alanları çok değerli kılmış ve gelecek kuşaklara kültürlerini taşıyacak büyük eserler bırakmışlar, büyük eserlere imza atmışlar. Yaşam alanlarımızın zenginliği, medeniyetimizin izleri olan bu değerli eserleri korumak ve gelecek kuşaklara aynıyla aktarmak bu açıdan önemli bir sorumluluk olmuştur. Zira salt ulusal kültürümüzün bir parçası olmayan yapıların aynı zamanda dünya mirası olarak da bunlar nitelendirilmektedir. Dünya mirası ise geçmişimizden bize kalan, günümüze onunla birlikte var olduğumuz gelecek kuşaklara bırakacağımız eserlerdir. Kültürel ve doğal mirasımızın her biri yeri doldurulamaz hayat ve ilham kaynaklarındandır. Günümüzde hemen hemen her ülke mevcut değerlerini korumak ve gelecek kuşaklara aktarabilmek için çaba sarf etmektedir. Bu ülkeler için hem bir itibar konusu hem de bir zenginlik kaynağıdır.
Çünkü sürdürülebilir koruma bir yandan büyük masraflar gerektirirken öte yandan küresel turizm paftasından da alınacak payı artırmaktadır. İlimiz de bu konuda hak ettiği noktaya ulaşmak istemektedir ve bunun için de mücadelemizi sürdüreceğiz. Zira Amasya'mız 8500 yıllık bir şehir. İçerisinde şimdiye kadar 9 medeniyet barındırmış. Hatta kimilerine göre ise 14 medeniyetin Amasya'mızda barındığı bildirilmektedir. Bu manada bence iyi irdelenmesi, iyi gözetilmesi gerekmektedir. En azından dünyada tek olan bir şeyimiz vardır. Dünyada kendi özgün ağırlığıyla şehri ikiye bölerek akan yerel ırmak tek Amasya'dadır. Zaman zaman işte Venedik'tir, Hollanda'dır bunun şeyleri verilmektedir. Biliyorsunuz ki bunlar dolma. Bize benzeyen neresi vardı? Büyük nehir olarak işte Buda ve Peşte, Tuna Nehri. Onlar da efendim zaten ağır yük gemilerin geçiş yolları olarak kullanılmaktadır. Özellikle kendi şehrimizde yaşayan vatandaşlarımızın ve bu işe duyarlı insanlarımızın kesinlikle ve kesinlikle bunu bilmesi lazımdır.
Belediye başkanımız benden önce o kadar güzel bir konuşma yaptı ki aslında bizim söyleyeceğimiz çok bir şey kalmadı. Sağ olsunlar bu konuda Amasya'mızın hem kültür anlamında hem turizm anlamında hak ettiği yeri bulması, dünya literatüründe artık hak ettiği noktada isminin yazılabilmesi için büyük bir çaba harcıyor Sayın Valimizle birlikte. Öncelikle başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Değerli Belediye Başkanımızın bu konudaki hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyorum. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü olarak bizim en önemli görevlerimizden bir tanesi kültür varlıklarımızı korumak. Ve bunun yanı sıra kültür varlıklarımızı var olan illerini dünya listelerinde, dünya literatüründe hak ettiği bir şekilde temsil etmelerinde destek olmak. Biz böyle bir protokol için şu anda buradayız. 2015 yılında biraz önce belediye başkanımızın da bahsettiği gibi Geçici listeye girmiş bizim Harşena Dağımız ve Kral Mezarlarımıza ilişkin alan yönetimi çalışmalarımız zaten devam ediyordu. Biz şimdi bunu birlikte bir imza altına alıp hızlı bir şekilde belediyemizle birlikte bakanlığımız süreçleri tamamlayacağız. Bu bir süreç gerektiren bir şey. Alan yönetim planlarıyla yönetim planlarının oluşturulması ve hızlı bir şekilde bunu ilgili makamlarla paylaşarak geçici listeden daimi listeye alınması noktasında bize ne düşüyorsa onu yapmaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. İnşallah bu çerçeveyle birlikte alan yönetimde adaylık dosyası hazırlanma süreci meşakkatli bir süreç. Ama bu kadar özverili valimiz, değerli belediye başkanımız olduğu sürece hep birlikte bunu hızlı bir şekilde, başarılı bir şekilde tamamlayacağımızı biliyoruz. İnşallah hayırlısıyla Amasya'mızı hem kültür anlamında, hem turizm anlamında, hem de kültür turizmi anlamında hak ettiği yerleri, daha iyi yerlere ulaşması anlamında bakanlık olarak bize ne düşüyorsa yapmaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim katılımlarınız için.
Amasya binlerce yıllık tarihe sahip olan ve tarihin hemen hemen her döneminden bir takım eserler barındıran bir kültür şehridir. Medeniyet ve kültür şehrine yakışan da geçmişine, tarihine ve kültürüne sahip çıkmaktır. 2015 yılında UNESCO Dünya Mirası Merkezi'nce yapılan değerlendirme sonucunda Amasya, Harşena Dağı ve Pontus Kral Kaya Mezarları'nın Dünya Miras Geçici Listesi'ne kaydedildiğini hepimiz biliyoruz. Kültür turizminde marka haline gelen Harşena Dağı, Pontus Kral Kaya Mezarları yanında Yalıboyu evleri, dünyaca ünlü coğrafyacısı Strabon, dünyaca ünlü tıp alemi Sabuncuzade Şerafettin Efendi, camileri, medreseleri, türbeleri, 12 şehzadesi ve 7 padişahı ile pek çok muhterem zatları ile Ferhat ve Şirin gibi çok tarihi ve kültürel değerleri de uhdesinde barındırmaktadır. Tarihi eserleri ve kültürel değerleriyle Orta Karadeniz'in parlayan yıldızı Amasya, UNESCO'nun Dünya Mirası listesine girmeyi tarihi ve kültürel zenginlikleriyle 8500 yıllık tarihiyle de 14 medeniyetin tamamına ev sahipliği yapmış, tarih ve kültür ve sanatın buluştuğu tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ziyaretçilerin adeta çağlar arası yolculuk yaptığı bir yer olmuştur. Bizler değerlerimize sahip çıkarak, yaşayan hazinelerimizi koruyarak, Kadim geçmişimiz ve kültürümüzde çok önemli yer tutan kıymetli eserlerin geleceğe aktarılmasında önemli bir görevi de yerine getirmiş olacağız. Kültürel mirasımızın korunması ve ihyasıyla ilgili vermiş oldukları talimat ve desteklerinden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi olmak üzere Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a, Kültür ve Varlıklar ve Müzeler Genel Müdürümüz Gökhan Yazgı ve ben buradan teşekkür ediyorum. Amasya'mızın UNESCO Dünya Mirası Kalıcı Listesi'nin sözleşme imza töreninin ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Ülkemizde 18 varlık şu anda UNESCO listesinde. Bizler 19. sırada yerimizi alacağız ve zorlu bir süreç, başarılı bir süreç Amasya Belediyesi'ni bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet, şöyle
Amasya'mız için tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Zeki amca indir.
Sarı Beyefendi Genel Müdürümüze hediye takdiminde bulunacaklardır. Arz ediyorum.
Efendim burası
Evet, Sabuncuoğlu Şerafettin Müzemizin kapısı bulunan